Herkese merhaba, ben FakeDead ve yepyeni bir Minecraft yenilikler videosuna hoş geldiniz. Bu yenilik benim en sevdiklerimden, hatta en sevdiğim bile diyebilirim. Lütfen henüz bilmiyorsanız dinleyin. Müthiş bir şey çünkü. Ve tabii ki en sevdiğim şeyden başlamak istiyorum size anlatmaya. Hopper'lar. Doğru duydunuz, Hopper. Daha önce e, Railcraft kullandıysanız sanırım onun ekleniyordu. Pardon, Forestry ile sanırım. Kullandığım modlardan biriyle ekleniyordu ve onunla muhtemelen aynı görevi görüyor. Bunu buraya bir yere koyarsınız. Gördüğünüz gibi görünüşü bu şekilde. Ve mesela ben bunu bir tane sandığın üstüne koyarsam üstüne düşen itemları sandığa dolduracaktır. Ve bu modsuz Minecraft'ta olabiliyor. Daha da iyisi var. Duymak ister misiniz? Tam bunları sandığa dolduruyor. Peki. Ben bu sandığın içine kömür ve demir madeni koyarsam bunların otomatik olarak ısınmasını sağlayabilir miyim? Normalde modsuz Minecraft'ta bu hayal gibi bir şeydi. Mümkün değildi. Fakat size iyi bir haberim var. Şimdi bunların şu ağzının baktığı yönden yöne item verme özelliği var. Şu an bunun ağzı aşağı bakıyor, o yüzden aşağı item verir. Fakat ben bunu silip bir daha koyarsam yanında bunun olduğunu fark edecek ve buna doğru dönecek. Bunu da silip bir daha koyacağım. Bu da buna doğru dönecek. Bunu da böyle aşağı koyacağım. Bu da buna doğru dönecek. Şimdi itemlar bundan buna, bundan buna, bundan buna, bundan buna ve en altta da bizim fırınımıza gidiyor. Ve bilin bakalım ne oluyor. E, tabii ki hala bazı bug'lar var. Fakat temel olarak ben eğer bunun içine demir doldurursam demirleri bunun içine doldurur. Tabii ki doldurur. Ve mesela burada başka bir sandık olursa ve şu şekilde şuna bağlanmasını istiyorum ben bunun. Ne tarafa bağlı ya? Hala gördüğünüz gibi üstünde W I P yazıyor. Bu deneme aşamasında anlamına geliyor. O yüzden gerçekten çok bug'lı şu anda ama üstünde çalışılıyor yani. O kadar şey yapmayın. Şu anda bu sandıktan direkt buna doğru itemlar aktarılıyor. Yani Buildcraft'taki borular gibi. Gerçekten güzel. Bunun içine de mesela kömür koyarız. Bakın kömürler ve demirler otomatik olarak geliyor ve buraya doluyor. Gerçekten güzel. Daha sonra buradan da bizim başka bir sandığımıza geçebilir sanırım. Fark ettiyseniz tıkladığım bloğa doğru dönüyor. Buna doğru tıklayıp koyarsam buraya döner. Buraya item verir yani. Buraya doğru tıklayıp koyarsam buraya item verir. Ona göre ayarlayabiliyoruz. Yani bu şekilde gerçekten müthiş ötesi bir şey. Çok önceden eklenmesi gereken bir şey. Ve inanılmaz.
İki tane pressure plate var yeni eklenen. Üstüne ne kadar çok item atarsanız o, o kadar çok redstone sinyali veriyor. Şu an bir blok, daha fazla item atarsam gitgide çoğalacak. Bu da onun light versiyonu, yani daha az itemla daha çok sinyal verir. Biz üstümüze çıktığımızda hiçbir şey algılamaz bunlar. Bu redstone blok durmadan redstone enerjisi verir. Bir blok şeklindedir. Başka bir görevi yok. Ee, daha sonra yeni bir maden var. Şu maden Nether'da bulunuyor. Bunu kazınca iki çeşit şey yapabiliyoruz. Birincisi Daylight Sensor. Adından anlaşılacağı gibi güneş ışığı varsa bize elektrik verir. Güneş ışığı yoksa bize elektrik vermez. Yani evinizin önündeki aydınlatmayı açıp kapatmak için kullanabilirsiniz. Bilmiyorum, size kalmış. Ee, bir de zaman hemen sabah yapayım. Redstone için eklenen bir şey var. Kullanım biraz ilginç. Ben de daha tam anlamadım. Bu tanıtımı yaptığımda wikisinde fazla bilgi yoktu. Şunu alayım. Daha sonra bunu alayım. Tamam. Öf, ne oluyor ya? Çantamdan çıkmıyor bu. Heh. İki tarafından redstone sinyali var. Verebiliyoruz. Buradan ve burada. Ve bu redstone sinyalinin gücünü ölçüyor. Şimdi şu anda e, bu tarafın gücü daha fazla. Ve bu tarafın gücü daha az. O yüzden redstone sinyali yok. Fakat eğer bu tarafın gücü daha fazla olursa redstone sinyali var. Yani arkasından gelen elektrik sağdan gelen elektrikten daha güçlü olursa sinyal verir demek oluyor. Gücünü ölçmede işe yarar. Şu anda buradaki buradan daha az, hiç sinyal yok. Dediğim umarım anlatmışımdır. Bakın. Burada direkt daha az mesafeden bağlandığı için elektrik veriyor. Bu daha uzun mesafeden bağlanmış. Elektrik vermiyorsa sağdan bağlanan uzak mesafededir. Elektrik veriyorsa arkasından bağlanan yakın mesafededir. Temel kullanımı böyle. Ve Hopper'a gerçekten bayılıyorum. Ciddi anlamda bayılıyorum Hopper'a. Ve hepsi ısındıktan sonra belki şu altından alabiliriz ama bilmiyorum, altına koyarsam direkt şeyleri alıyor. Dediğim gibi hala üstünde çalışılıyor bu. Başka yenilik var mı diye bakayım. Bunları nasıl yapılacağını göstermeyeceğim. Wiki'den siz bakarsınız. Fakat artık Netherrack'ları burada pişirip Nether Brick yapabiliyoruz. Ve Nether Brick'lerden de dört tanesini koyunca hemen bir şurada yazayım da görün. Şunlardan çıkıyor işte. Bunların dört tanesini çalışma masasında koyunca bundan oluşuyor. O da eklendi. Ve unutmayın, bunları birbirine bağlarken shift ile eğilip birbirine bağlıyoruz. Ve mesela buradakine bağlamak istiyorsam böyle tıklıyorum. Ve artık hem uzak mesafelerde item taşıyabiliyoruz. Hem canavar tuzaklarını otomatik olarak sandığa doldurabiliriz. Otomatik çift, çiftliklerimiz eşyaları sandığa doldurabilir. Bu yenilik en iyi yenilik. Uzak mesafe eşya taşıması ve otomatik sistemler klasik Minecraft'ta. İşte itemlar gidiyor. Ben de bundan bahsediyordum. Birazdan burada olurlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yarın modlarla survival yükleyeceğim.